Şimdi ee, Ezgi e, biraz da sürücülerde eksik kalan şeyler aynayı anlatmamaları eğitim sırasında. İki dakika sonra sana aynayı anlattım. Hani az önceki çekimden. Ve yaklaşmayı da öğrettim. Nasıl yaklaşacağını, aynanın neresine bakacağını, nerenin yakın, nerenin uzak olduğunu anlattım. Şimdi e, ben sabit bir direk olacağım. Zaten bir çalışma yaptık. E, dört beş kere yaklaştın bana ve öğrendin. Öğrendikten sonra hata yapma şansın zaten yok biliyorsun. Öğrendin çünkü. Şimdi bayağı bir çaprazına geçeceğim arabanın. Ve bakalım bana yaklaşabiliyor musun? Bir bakalım, hadi bakalım. Bekle. Ezgi sol tarafına yaklaştırıyorsun aracın. Gel bakalım. Gel. Güzel. Tam sıfır hatta yaklaştın. Çok güzel oldu. Harikasın. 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 Gayet çaprazındaydım. Yaptım bunu. Bir de aracın sağ tarafını yaklaştırmayı gösterelim. Bunu niye öğrettim ben sana? Yolda karşına bir araba geldiği zaman hep araçlar düz gitmiyor, değil mi? Ee, karşıdaki gelen adam sana her zaman bayan olduğun için yol verecek diye bir şey yok. Arkasında araç olabilir. Konuştuk bunu. O yüzden biraz da şöyle güneşten çekeyim seni şöyle. O yüzden ne yapmak lazım? Bazen senin yaklaşmayı bilmen lazım. Kısacası biz şöyle bir şey dedik. Sürücü her zaman ileri giden değildir. Geri gitmeyi de bilecek. Ve seni şu anda ne yapıyorum? Park edemeyen, on yıldır araba kullanan bayanlar var ama park etmeyi bilmez, yaklaşmayı bilmez. O seviyelerden çıkartıp on yıllık sürücü, yirmi yıllık sürücü gibi rahat bir şekilde yaklaşmayı, yol vermeyi bilmeyi, birazdan da parklarını da çekeceğim ben seni. Bunları göstermeye çalışıyorum. Şimdi bakalım aracın sağına yaklaştırabilecek misin? Sağ tarafına geçeceğim. Ezgi bayağı bir çaprazına geçiyorum ablacığım. Evet, gel bakalım. Harikasın. Gayet yakın oldu. Gayet güzel oldu. Bunu da başardım. Tamam. Şimdi devam edeceğiz. İleridekileri de çekeceğim. Biraz da konuş canım.
<laughs> Merhabalar.
<laughs> İyi tamam hadi.